2023'ü ve aslında 2022 ile başlayan süreci iyi okumak gerekiyor. Bu Çin-Tayvan gerilimi, Rusya-Ukrayna işte savaşı, şimdi 2023'te İsrail-Filistin çatışması, savaşı, daha sonra İsrail-Hamas diyelim daha doğrusu savaşı derken Filistin de diyebiliriz, Banu Hanım evet daha doğru söylüyor.
Değil mi? Filistin'de bence.
Bu gerilimlerin perde arkasında ne var? Şimdi IMF kim? IMF'nin arkasında Rusya ve Çin mi var? Yok. IMF bu açıklamasında aslında Rusya ile Çin'i suçluyor bir taraftan. Diyor ki bu Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasıyla beraber ve Çin'in de arkadan tabii onları desteklemesiyle diyor, dünyada bir ekonomik kaos olacak yorumu geliyor. Yani hedef orada aslında Çin ve Rusya oluyor. Peki şimdi soru şu. Ya tamam bir bölünme var, farkındayız. Çin, ABD arasında ama bunu kim yaptı? Kim bu zemini hazırladı? Sorular önemli. Ve tabii bu çerçevede Banu Hanım 2024'te dünya nereye gidiyor?
Senin bıraktığın yer çok önemli bence. <clears throat> Yani 1990'da tek kutuplu bir dünya, yani kesinlikle haydut tekti.
Tek kutuplu. Evet.
Yani orada bir haydut, imparator.
Kim tekti? Haydut tekti. İmparator.
İmparator var. Amerika. O diyor ki tamam, Sovyetler de dağıldı, buranın kralı benim. Ama şimdi kralın öldüğünü, şimdi değil, bundan 20 yıl önce aslında kralın öldüğünü kendileri söylediler. Ben burada bir küçük alıntı getirdim, onu okuyacağım size. Şimdi şey diyor ki, ünlü bir ekonomist var, Goldman Sachs'ın küresel baş ekonomist Jim O'Neill diye bir adam var. Jim O'Neill diyor ki, bak 2001'de diyor ki Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin. Bu dört ülke önümüzdeki 20-30 yıl içinde dünyanın kralı olacaklar. Yani Brezilya, Rusya, Hindistan ve Çin. Ve diyor ki çok ilginç, bu ülkeleri şöyle toplu olarak düşündüğünüz zaman küresel nüfusun 5'te 2'si bunlar. Yani düşün, Brezilya, Rusya, Çin, Hindistan. Küresel nüfusun 5'te 2'si ve yeryüzünün de 4'te 1'i bu ülke toprakları. Şimdi adamın söylediği şu, 20-30 yıl içinde dediği 2001'den 20 yıl daha koyuyorum. Bugünler 30'a falan geliyor işte. Hindistan ve Çin küresel tedarik zincirinin önderi. Brezilya ve Rusya küresel ham madde sağlayıcılarının liderleri olacak diyor. Bu adam Goldman Sachs'ın baş ekonomisti Jim O'Neill adındaki bir adam. Hemen akabinde, yani bu laflar edişinden 5 sene sonra zaten şey kuruldu.
BRICS,
BRICS. Hemen akabinde, o da çok enteresan. Yani birçok insan bana mesela genç arkadaşlarla konuşuyorum, anlayamıyoruz. Yani Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika ve şimdi içine giren bir sürü başka ülke var.
Güney Afrika, Çin.
Mısır'ından, İran'ından bilmem nesine falan kadar.
Tabii. Girmek isteyenler var artık.
Bahreyn mesela.
Evet.
Yani Orta Doğu'daki Amerikan üssü Bahreyn de BRICS'te.
Bu bana şunu anlatıyor, bilmiyorum ne kadar doğru ama yani bir şeyler değişiyor. Dünya böyle kalıp değiştiriyor.
Bir şeyler değişiyor.
O yüzden bunların göstergeleri olarak bunu değerlendirmek lazım. Ve bence 2024'te dünyanın kalıp değiştirdiğini, farklı bir yeni dünya oluşmaya başladığını göreceğiz biz. Bir savaş olur mu olmaz mı bilmiyorum, yani o kadarına gidemiyorum. Ama savaşa doğru giden bir şey var. Aslında savaşların içinden geçiyoruz. Yani eskisi gibi topyekün dünya savaşları değil de parti parti küçük küçük savaşlar zaten var, içinden geçiyoruz. İşte Ukrayna. Nedense hepsi de bizim etrafımızda. Yukarıda Ukrayna var, aşağıda Suriye vardı. Şimdi işte daha aşağıda Gazze var. Ya da işte İran'la olan bir çatışmadan söz edilebiliyor. Açık hava üssü şeklinde bir Yunanistan Ege Denizi var. Ta Dede Ağaç'tan Suda'ya kadar. Ondan sonra işte bu tarafta Ambar'da ve Erbil'de en az 4-5 bin adet Amerikan askeri var.
Evet.
Son derece iyi yetiştirilmiş askerler. Ve zaten İslami direniş bunları bombaladı geçen haftalarda Gazze olayından sonra. Husiler var, Yemen hareketli bir koridor için ben bunları halledeyim diye komşu ülkelere giden bir Yemen var. Oradaki Ensarullah var. Yani Hizbullah var falan. Yani böyle karman çorman olmuş ve savaşa hazır bir bölge görüyoruz.
Savaş hazır.
Ve bu paylaşım savaşları Hamza'nın dediği gibi şey vardır. Yani savaşlar paylaşım savaşlarıdır. Yani Atilla abinin dediği gibi yeşili takip et. <laughs> Her zaman yeşil takip edeceğiz. Biz bunları anlamak için yeşil takip edeceğiz. Bir de dönem olarak baktığımız zaman yani sıkışmış sıkışmış, düdüklü tencere sıkışmış ve sıkıştığı zaman ne oluyor? 29 dedin de baştan oradan geldi aklıma. Bir şey sıkıştığı zaman ekonomik olarak bunun sonu dünyada hep faşizm olmuş.
Evet.
Sıkışır sıkışır ekonomi, ondan sonra faşizm başlar. Yani Hitler gelir. 29 olur, Hitler gelir. <laughs> Mussolini gelir, o gelir, bu gelir. Dolayısıyla böyle bir dünyadayız biz şu anda üçüncü kere. Üçüncü kere böyle bir dünya içinden geçiyoruz. Türkiye'nin içinde olduğu, bulunduğu mevki itibariyle yani bir cephe ülkesi falan diyorduk ya eskiden. Şimdi yine böyle bir cephe işte. Ne oldu? Elbe Irmağı'nı bir milim geçmeyeceğim diyen bir Amerika vardı. Varşova Paktı bittiğinde. Ne oldu? Ben geçerim arkadaş diyor. <laughs> 20 tane ülkeyi daha NATO'ya kattı. Geldi boğazına sarıldı Rusya'nın. Rusya da şimdi yeter be dedi, girdi. Girdi. Şu anda da ağlaşıyorlar. Hatta işte geçen gün şeyleri okurken çok güldüm. Senatonun falan laflarını. Vallahi 5 paramız kalmadı. %99 Ukrayna'ya vereceğimiz parayı harcadık. İşte paramız da yok da bilmem ne de falan. Dediğim gibi korkunç bir yani şeye gidiyor. Amerikan ekonomisi yerle bir olmak üzere öte yandan ve buna karşılık da çok daha cevvalleşecekler, çok daha hırçınlaşacaklar ve köşeye sıkışan kedi gibi tırnaklarını çok daha fazla çıkaracaklar. Zaten Biden gidici ama öbürü gelirse de ne yapacak Trump veya ona benzer birileri belli değil. Yani ortalığı kan gölüne döndürmeyi düşünebilirler.
Evet.
Böyle bir dünya bekliyor 2024'te bizi. İç taraftaki olaylarda ayrı, onlara gireriz herhalde içeride var.
Economist 2024 kapağında Trump'ı şöyle tarif
Ona birazdan gireceğiz.
Ha evet.
etmişti.
Evet.
The greatest danger in 2024.
Evet.
Yani 2024'ün en büyük tehlikesi diye, dünya için en büyük tehlikesi olarak anlatırken tabii dünya için değil, onu kim yazdıysa, o kapağı yaptıysa onun için öyle anlamak lazım.
Evet. Trump için diyor. Evet, evet. Evet, ona yapıyorlar. Bu şey çok enteresan geldi bir de bana, herhalde görmüşsünüzdür onu da. Yani Ekonomist'te bir yazı var. İsmini tamam, Badaz mı? Böyle bir şey. Yani yazarın ismini unuttum şu anda. Adam şey diyor, yani liberal ekonomiler diyor çok zorda diyor. Ne yapacaklar bilmiyoruz diyor. Bütün dünya zora giriyor diyor ve şeyin altını çiziyor. Yani dünya faşizme doğru gidiyor, onun altını çiziyor. Bu çok enteresan.
Evet.
Ekonominin tamamen dip olmasıyla işte bu faşizan yönelimlere ihtiyaç oluyor herhalde, onlar çıkıyor. Ve şey demiş, Amerika dahil 70 ülke seçime gidiyor, sandığa gidecek. Bu 2 milyon insan demek ve faşizan eğilimlerle dünya yönlenecek.
Evet.
Evet.
Bu da ilginç bir yazıydı yani, okusun.
Liderlerin değişimi.
Evet, yani o seçim
Bu da önemli. Evet, evet.
<laughs> Öte yandan bu biliyorsun, seninle konuşmuştuk daha önce, bu liderler çok enteresan.
süreçleri. Evet.
Çünkü liderler şimdi ilk önce mesela o Arap Baharı falan dönemlerinde böyle <laughs> 2000'li yılların başında işte benim o zemberek değil de Kaçın Demokrasi yazdığım o dönem 2012'lerde falan biz hep böyle hokkabazlar görüyorduk liderlerde.
Evet. Zemberek. Kaçıncı demokrasi?
Yani adam mesela atıyorum Haiti'nin başına Sean Penn'i getirmeye çalışıyor. Adam Hollywood'da aktör ya. Cumhurbaşkanı yapacak onu, Colin Powell. Ondan sonra bir bakıyorsun şey getiriyor. Wyclef Jeff diye bir adam. Adam bakıyorsun hip hop şarkıcısı. Colin Powell gitmiş ondan dans ediyor. Ondan sonra Haiti'nin başına Cumhurbaşkanı diye getirdiler. Ondan sonra adam bir şarkı yaptı. Cumartesi başkanım pazar beni vurabilirler. Adam vurdular. Ölmedi, vurdular. Adam yok oldu. Onun yerine başka bir artist getiriyorlar. Ondan sonra işte neydi bu adam?
Zelenski.
Zelenski.
Zelenski gibi bir aktör geliyor. Ondan sonra bir bakıyorsun aktörümsü yaratıklar geliyor, Macron gibi filan. <laughs> Hepsi aktörümsü.
Evet.
Böyle şeyler.
En son gelen Javier Milei de aslında öyle bir tipti
Aha.
Evet,
<laughs>
ya.
testereli değil mi?
<laughs> Şey dans
Testereyle geziyor.
Testereli falan.
ediyor falan. Ama Ronald Reagan da bir aktördü yani.
Aa, aktör tabii. Tabii ve ona, o aktöre şeyi yaptırdılar 1982 demokrasi projesine.
Hollywood şey.
Yani dünya demokrasi aldatmacasıyla daha iyi yönetilir. Havuç verin, sopa verin falan.
Böyle adamlar getirdiler. İlginç. Şu andaki gelenler de daha faşistik ve kadın ağırlıklı. Bu benim çok ilgimi çekiyor. Yani ne bileyim işte İtalya'daki kadın, Marine Le Pen, bilmem ne, böyle kadınlar var ve hepsi böyle kan kırmızı.
2024 üzerinden bir örnek vereceğim. 2024'te dünyadaki bütün gelişmiş ekonomilerin ama başta Amerika Birleşik Devletleri'nin o kadar birikmiş borçları var ki, tabii bu borçların vadeleri var. İşte kısa vade, orta vade, uzun vade planları var. Ama 2024 yılı içerisindeki ödemelere baktığında hepsinin yıllık vergi gelirlerinin üzerine çıkan vadesi dolan tahvil borçları var. Yani bu o kadar öyle bir devasa borç büyütüldü ki dünyada ve bununla birlikte son bir yıldır da özellikle 1,5 yıldır da 2022'nin ortalarından beri sıkı para politikası adı altında faizlerin artırılarak devasa faiz yükü de oluşturuldu. Ve bunların tabii ödeme vadeleri 2024 içerisindeki vadeler doldukça bütün devletler şunu yapacak. Bak hepsi ama en başta da Amerika en 12 belirleyici olacak çünkü devalüasyona gitmek zorundalar. Çünkü düşünsene sen vergi gelirlerin ortada, yıllık büyümelerin ortada, GDP denilen büyüme şeyin gelirin ne kadar gelir elde etmişsin ortada. Sen bunun üzerine nasıl para?
Daha fazla para basacaklar.
Aynen öyle Banu abla. Daha fazla para basarken şunu yapacaklar. Paralarını devalüe edecekler. Şimdi bütün devletlerin parası devalüe olabilir ama en vurucu olan, en yıkıcı olan Amerikan parasının devalüasyona uğraması, ağır bir devalüasyona, dünyaya o kazığı attığı zaman bu ne demek biliyor musun?
Dolar.
Ondan alacaklı olan bütün ülkeler. Çünkü bütün ülkeler rezervlerinde dolar tutuyor. Amerikan hazine borçlanma senetlerini tutuyor.
Bu yani Çin'i etkiler mi?
Hepsi Çin'i de etkileyecek ve Çin bunun o kadar farkında ki 3 senedir elindeki tahvilin üçte birini eritti.
Nasıl etkiler Çin'i? Çünkü borçlu ya Amerika. Tahvili.
Üçte birinden fazlasını hatta eritti ve biliyor.
Evet, eritiyor.
Şimdi bunu yaptığı zaman bütün dünyaya aslında bir şok yaşatılacak. Amerika borçlarının üzerine yatıyor. Ödemiyor yani. Ödemeyeceği bir şeye girecek ama bütün dünya bu halde olacak. Ve bu durum Amerika'nın bir kere net bir şekilde dolar egemenliğinin sonu demek. Küresel mevcut sistemin sonu işte. Çünkü o devalüasyonla artık kim tutacak ki abi senin tahvilin elinde?
Evet.
Kim senden sana borç verecek? Böylece ne olacak? Bu egemenliğin ortadan kalkmasıyla birlikte Amerika'da son 10 yıldır Amerika Birleşik Devletleri'nden ayrılmak isteyen eyaletler var.
Hı, Texas.
Mesela başta Texas var.
Hı hı.
Texit diye bir kavram duydunuz mu? İzleyicisi tabii ki duydunuz da herkese soruyorum ama birçok kişi duymamıştır.
Texit, yani Brexit'i biliyoruz.
Brexit. Hı.
Yani Brexit'i biliyoruz. İngiltere'nin, yani Britain exit.
Yani Texas exit yapmak istiyor.
Texas exit birleştiriyorlar. Exit. Yani birlikten ayrılmak isteyen
Bunu ilk ileri süren de hapisteydi 40 sene boyunca. Bilmiyorum öldü mü şimdi.
kimdi?
İşte bir adam var Teksas'ta. Teksas'ın bağımsızlığını istiyor diye hapse attılar.
Ha bu kavramı öne atan. Evet. Şimdi bu sadece Teksas'la sınırlı değil.
Evet.
Daha başka eyaletler için de söz konusu.
Hatta ülkeler diyebiliriz. Bak, İngiltere'de de var benzer bir durum.
Evet.
Evet.
Hı.
Ve bu ne anlama geliyor? Amerika'nın bölünme, dağılma süreci, çözülme süreci 2020 yılından beri bunu Ekonomist bile işte makalelerinde gündeme
İtalya, Hollanda.
Evet.
getirdiği bir konu. Amerika bunun, Birleşik Devletler diyelim, bunun önüne geçmek için ne yapacak? Washington ne yapacak? Pentagon ne yapacak? Tek bir çaresi var.
Savaş.
Dışarıda savaş başlatacak ve içerideki baskıyı artıracak. Ve milliyetçilik duyguları, bak savaştayız, şuyuz, buyuz, yani sizle mi uğraşacağız hani olur ya. Yani bak daha önce de söylemiştim, şimdi de söylüyorum. Savaş öyle bir şeydir ki, hükümetler açısından öyle kullanışlı bir şeydir ki, çok iddialı söylüyorum. Eğer İran-Irak savaşı olmasaydı,
Hı.
bugün İran İslam Cumhuriyeti diye bir cumhuriyet olmazdı.
Hı. Hümeyni gelmeyecekti.
Sırf öyle ve şu an ben sana söyleyeyim mi?
Aslında savaşlarla yeni bir düzen evet.
Ne olurdu biliyor musun? İran komünist olacaktı. Sovyetlerin bir parçası olacaktı.
Evet, today.
Ama sırf o İran-Irak savaşıyla onu götürdüler yani böyle baskılı.
Olmasın diye evet götürdüler.
İnanılmaz kullanışlı malzemedir savaşlar. Şunu söyleyelim, 2024 yılı dünyada bir savaş yılı olarak görüyorum ben.